Evet sevgili araba dostları, bugün sizlerle Wolksvagen Polo aracımız için Fox direksiyon kılıfımızın dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Aracımızın direksiyon yüzeyinde deformeler oluştuğu için direksiyon kılıfı uygulaması yapacağız. Siyah renk, siyah ip olarak tercihimiz. Evet sevgili araba dostları, aracımızın direksiyon kılıfını oturtma işlemini gerçekleştirdik. Bundan sonra Fox direksiyon kılıfının siyah iğne, siyah ip ve iğnesini alıp dikim işlemine başlayacağız. Yine takribi kırk beş elli dakika sürecek bir işlemimiz olacaktır. Evet sevgili araba dostları, direksiyon kılıfımızın oturtma işlemini gerçekleştirdik. İlk düğümümüzü attık. Karşıdan hiza alarak birer boşluk bırakarak direksiyonumuzun etrafını dönüp dikim işlemini tamamlayacağız. Dediğim gibi takribi kırk beş elli dakikamızı alacaktır. Evet sevgili araba dostları, direksiyonumuzun normalde burayı hiza alarak yapmıştık ama dikim devam ettikçe aracımızın direksiyonundan yön veriyoruz. Burada önemli olan detay, şu gördüğünüz direksiyon kollarının bu hizada da var. Üstüne bez koydum güneşten deri ısınmasın, salmasın diye. Dikerken bu kollara geldiğinizde arkadan birer boşluk bırakarak içten dönerek karşıdan dikiş atıp yine aynı şekilde devam edip arkadan boşluğunu aldıktan sonra yine dikimize devam ediyoruz. Bunda malum dört kol olduğu için biraz da e, süre olarak zamanımızı alacaktır. Teşekkür ederiz. Evet sevgili araba dostları, direksiyonumuza bildiğiniz gibi şu orta çizgimizden başlayarak bir, iki, üç, dört ve beşinci bölüm olan en son orta bağlantı hiza çizgimizde dikişimizi bitireceğiz. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Wolksvagen Polo aracımıza şimdiden hayırlı olması dileğiyle. Evet sevgili araba dostlarımız, bugünkü Wolksvagen Polo direksiyon kılıfı dikim işlemimizi de tamamladık. kırk beş elli dakika süreceğini tahmin ettim ama bu bahsettiğimiz direksiyonlardaki dört tane kol içten ve dıştan olarak dönüşlerinden dolayı biraz zaman kaybettirdi ve bir saat on dakikaya işlemimizi tamamladık. Araç kullanıcımıza direksiyon kılıfının hayırlı olmasını dileriz. İyi günler, sağlıkla kalınız.